Nisa, ne diyorsun çıkan haberlere?
Yani haberler çıkıyor. Yani diyecek bir şeyim yok. Haberlere hayır da demiyorum, evet de demiyorum. Bu benim için ortada kalan bir şey.
Havada mı bırakıyorsun?
Ama da bırakıyorum yani. Çünkü hani bir şey demek doğru olmaz şu an yani.
Nisa sen iyi bir yarışmacısın. Çok sempatiksin. Çok iyi bir yarışmacısın. Dalaka'nın bütün özelliklerini taşıyor. Gerçekten Nisa sempatik, tatlı, eğlencesi bol, işte enerjisi yüksek bir kız. Yarışıyor mu? Dibine kadar yarışıyor. Düşüyor, kalkıyor, bir şey olmuyor.
Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır at sevdanı. Dertli saz bu boşa çalınmaz, çaldığın revanı. Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır at sevdanı. Dertli sazdım boşa çalınmazdım, çaldığın revanı. Çaldığın revanı.